Burdur'un nabzından kucaklar dolusu sevgiler değerli izleyenlerimiz. Yeni yayın döneminden sizlere sımsıcak selamlarımızı iletiyoruz. Burdur'un nabzından kucaklar dolusu sevgiler değerli izleyenlerimiz. Yeni
Meclis lokantası derken son zamanlarda biraz önce bahsettiğim siyaset kurumunun itibarsızlaştırmasında <clears throat> milletvekilleri de parti ayrımı gözetmeden özellikle emeklilik, 2 yılda bir sağlanan emeklilik, maaşlarınız, mesela bu konularda vatandaşın altını çizerek söylüyorum, parti ayrımı gözetmeden çok ciddi bir tepkisi var.
Hı hı. Evet, evet.
Yani anormal derecede. Mesela burada aslında ben şu örneğe üzülüyorum. Yani tabii ki ekonomik sıkıntıların çok büyük olduğu bir ortamda tabii ki siz vekiller örneksiniz, rol modelsiniz.
Hı hı. Hı hı.
İşin o tarafı ayrı ama şurada da biraz teraziyi kaçırıyoruz mu? Biz medya mensupları da dahil olmak üzere. Meclisteki milletvekili sayısı 600.
Hı hı.
Hadi bir emekli olan da, yani toplam sayıyı bilmiyorum ama şu an yani 1500 diyelim hadi, öylesine konuşuyorum.
Hı hı.
80'li yıllardan beri hayatta olanlarla beraber. Şimdi 1500 kişinin maaşıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti batmaz.
Hı hı.
Veya biraz önce örneğini verdiğiniz lokantasının düşük fiyatlarla olması. Ama asıl mevzu şu herhalde anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Millet kendisi sıkıntıdayken vekilin böyle bir konforda yaşıyor gibi gösterilmesi rahatsız ediyor herhalde sizi.
Evet.
Bu noktada milletvekillerinin itibarı nasıl yükseltilebilir?
Bence şöyle olmalı Kürşat Bey. Bence şöyle olmalı. Bir öğretmen maaşı kadar bir maaş olmalı milletvekilinin. Sadece milletvekilinin değil, belediye başkanlarının da öyle olmalı. Yani millet konuşup konuşup sadece milletvekili maaşları konuşulmaz. Milletvekillerinin harcamaları birçok bürokrasideki insanların harcamalarına göre kat ve kat fazladır. Bence maaş da almamaları gerekiyor. Yani bir öğretmen maaşı olmalı, hayatını devam ettirebileceği. Onun üzerindeki para tamamen harcırah olmalı. Kim ne kadar çok çalışıyorsa bunun karşılığını ona göre almalı. Şimdi örneğin ben kendimi çok çalışan bir milletvekili olarak görüyorum. Yeri geliyor, gecemle gündüzüm birbirine giriyor. Burdur içerisinde 500 kilometre yol yaptığım günleri yaşıyorum.
Her hafta sonu geliyorsunuz.
Ben bunların hepsini cebimden yapıyorum. Kimse benim devletin kasasından gidip de ben kendi arabama mazot koymuyorum. Efendime söyleyeyim, kendi cebimdeki parayla yedirecekse <laughs> kendi paramdaki şeyle yediriyorum.
O zaman şöyle yapalım.
Masraflarım kendimize ait. İşte mesela şunu demek istiyorum. Bizler
Bir alan var.